Gel sen de gel.
Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde sokak hayvanları için evindeki ve çevresindekilerin verdiği artık yemeklerin yanı sıra mama dağılan Saadet Yılmaz, gün içinde hazırladığı yiyecekleri dağıtmak için her gün akşam saatlerinde sokağa çıkıyor. Kendisinin geldiğini gören hayvanların etrafını sardığı Yılmaz, yiyecekleri 9 ayrı yerde yolunu gözleyen sokak hayvanlarına veriyor. Yılmaz, sokak hayvanlarından bazılarının sahiplendirilmesini sağlıyor. Tedavi olması gerekenleri de tedavi ettiriyor. Sokak hayvanlarını beslemeyi bir gün bile ihmal etmediğini vurgulayan Yılmaz, eve kaçta varacağım hiç belli olmuyor. Saat 21-22'yi buluyor. Beslemeyi tek başıma yapıyorum ve bayağı mesai harcıyorum dedi.
21 yıldır buradayım. 20 yıldır bir fiil fazlası var, eksiği yok, besliyorum. Her gün hiç şaşmaz. 5 ile 5.30 arası ben beslemeye çıkarım. Ama eve kaçta varacağım, ne olacak hiç belli olmaz. En geç 9.30'da, 10'da evde oluyorum. Ve bayağı bir mesai harcıyorum.
Her şeyi kendisinin hazırladığını aktaran Yılmaz, suyu, mamayı, her şeyi kendim hazırlayıp sokağa çıkıyorum. Maalesef daha uzak bir yere taşındım. Her gün Taşköprü'nün bir ucundan diğer ucuna kadar besleme yapıyorum. Bilen var, bilmeyen var, teşekkür eden var, etmeyen var ifadesini kullandı.
Tek başımayım. Bugün gördüğün gibi suyumu, mamamı, her şeyimi kendim hazırlıyorum, çıkarıyorum, getiriyorum, taşıyorum. Bir de ben şimdi taşındım. Çok uzak yer. Taşköprü'nün bir ucundan bir ucuna kadar besleme yapıyorum. Bunu her gün yapıyorum. Ama bilen var, bilmeyen var, teşekkür eden var, etmeyen var. Böyle.